Necmettin Erbakan Üniversitesi Hadis Bilim Dalı Doktora öğrencisi Sefa Murat Hoca ile Bulûğu'l Meram dersleri başlıyor. Hafta içi her gün sabah namazını müteakiben TUBA Lİ'L-GUREBA medresesinde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Bulûğu'l Meram kitabımızın Kitab-ı Salah bölümündeki hadis-i şeriflerini okuyorduk. Yani namazla ilgili hadis-i şerifleri okuyorduk. Ve bu dersimizde Babu Salatül Kusuf, küsuf namazıyla ilgili hadis-i şeriflere gelmiştik. İnşallah bugün küsuf namazıyla ilgili hadis-i şerifleri okuyup anlamaya çalışacağız. Öncelikle küsuf nedir? Küsuf kesefe kökünden türemiş bir kelimedir ve anlamı güneşin batması için kullanılan bir kelime. Ve bu burada inşallah okuduğumuzda da göreceğiz. Burada hem sadece güneş değil hem de aynı zamanda ayın batması için, ayın tutulması için daha doğrusu da kullanılan bir kelimedir bu. Ama fıkıh kitaplarında genel anlamda küsuf namazı güneşin tutulması için kullanılan bir isimdir. Ayın tutulması için ise husuf namazı, hasefe kökünden türeme bir kelimedir. Ayın tutulması için ise husuf namazı diye geçmektedir genel anlamda. Ama burada sadece tek başlık altında geçmektedir. Böylece 502. Hadis-i şerifle devam edeceğiz Allah'ın izniyle. İnşallah Allah Teala okuyacağımız hadis-i şeriflerden bizleri istifade edenlerden eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bizleri hakkıyla ittiba edip sünnet-i seniyyenin feyzinden, bereketinden bizleri istifade edenlerden eylesin diye dualarımızla, temennilerimizle inşallah dersimize başlayalım. Anil Mughire ibn Şu'be radıyallahu anh kâle İnkesefeti'ş-şemsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yevme mâte İbrahimu.
Muğire bin Şube'den rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında İbrahim'in öldüğü gün güneş tutuldu. Burada İbrahim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in malumunuz 3 tane oğul evladı vardı. Bir tanesinin de ismi İbrahim'dir. Yani buradaki İbrahim'den maksat Peygamberimizin evladıdır. İşte onun yani İbrahim'in vefat ettiği gün güneş tutulmuş. فَقَالَ النَّاسُ ve insanlar demişler, اِنْكَسَفَتِ الشَّمْسُ لِمَوْتِ İbrahim. Güneş İbrahim'in ölümünden dolayı tutuldu demiş insanlar. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de buna cevaben şöyle demiştir. Bunu duyunca şöyle demiştir. İnne şemse vel kamera ayetani min ayatillahi. Gerçekten güneş ve ay Allah'ın delillerinden, Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. La yenkesifani li mevti ahadin ve la li hayatiha. Bu güneş ve ay kimsenin ölümünden veya yaşamasından dolayı tutulamaz diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu güneş tutulmasının yani İbrahim'in vefatıyla herhangi bir ilgisinin olmadığını burada bildirmiştir. فَاِذَا رَأَيْتُمُوهُمَا siz güneş ve ayın tutulduğunu gördüğünüzde فَدْعُ اللّٰهَ وَصَلُّوا, Allah'a dua edin ve namaz kılın diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Hatta tenkeşife, ta ki güneş artık açılıncaya kadar veya ay da tutulmuşsa açılıncaya kadar şeklinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermiştir bu şekilde düşünen insanlara. Bu hadis-i şerifi Buhari ve Müslim ikisi beraber rivayet etmişler. Buhari'nin rivayetinde hatta tenceliye ifadesi şeklinde tenkeşife yerine tenceliye geçmektedir ki tenceliye yani açılması demektir. Yani aynen tenkeşife anlamında gelmektedir. Yani ta ki açılıncaya kadar Allah'a dua edin ve namaz kılın. İşte bu ilk hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tutulmasından dolayı Allah'a dua edilmesini ve namaz kılınmasını bizlere burada bildirmektedir, ifade etmektedir.
Hocam gerçekten önemli hadislerden birisi yani bugün özellikle toplumumuzda bazı şeylere dayatıyorlar ya.
Evet.
Peygamberimiz o dönemde uyarıyor demek ki.
Aynen hocam. Bir de burada yani dikkatimizi çeken önemli noktalardan bir tanesi günümüzde güneş ve ay tutulması çok basite alınan bir konulardan olmuştur. Yani insanlar güneş ve ay tutulmasını yani sıradan bir olay olarak görmektedir ama halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme baktığımızda bu işin yani çok önemli bir olay olduğunu ve namaz ve dua edilmek suretiyle o sürenin geçirilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Ama maalesef bugünümüzde güneş tutuluyor, ay tutuluyor, sanki sıradan bir olay gibi böyle bakıp geçiyor insanlar. İşte bu hassasiyetin de aslında dikkat edilmesi bakımından önem arz etmektedir bu hadis-i şerif.
Kesinlikle.
Velil Buhari min hadisi Ebi Bekrete radıyallahu anh. Buhari'de Ebu Bekre hadisinde şöyle bir ilave vardır. Fasallu ved'u hatta yukşefe ma bikum. Başınıza gelen bu olay ta açılıncaya kadar dua edin ve namaz kılın şeklinde geçmektedir. Burada hatta yukşefe ma bikum, ma bikum yani sizin başınıza gelen anlamında tercüme ettik biz bunu. Yani başınıza gelen bu olay çözülünceye kadar, açılıncaya kadar Allah'a dua edin, namaz kılın şeklinde ifade edilmiştir. 504 Ve an Ayşe radıyallahu anha ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem cehara fi salatil kusufi bi kıraatihi. Hazreti Ayşe anamızdan rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küsuf namazında, yani güneş tutulmasından dolayı kıldığı namazda kıraatini cehri yapmıştır. Yani açıktan okumuştur. Yani o namazda. فَصَلَّى أَرْبَعَ رَكَعَاتٍ فِي رَكْعَتَيْنِ. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki rekatta dört rükû yapmıştır. Düşünelim, biz normalde iki rekatlık bir namaz kıldığımızda her rekatta tek rekat yaparız. Tek rükû yaparız daha doğrusu. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki rekatta dört rekat yapmış, dört rükû yapmıştır. Bu da bizim yani dikkatimizi çeken önemli bir husustur. Ve erba'a secedatin ve dört tane de secde yapmıştır. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat namaz kılmış, dört tane rükû yapmış, dört tane de secde yapmış. Zaten biz iki rekatlık namazlarda dört tane secde yapıyoruz. Burası normaldir ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim normal kıldığımız iki rekatlık nafile namazlara ilave olarak rükuları iki tane yapmıştır. Tek, tek, tek değil de iki tane yapmıştır her rekatta. Bu hadis-i şerif muttefakun aleyhtir. Yani Buhari ve Müslim hadisidir. Ve hâzâ lafzu Müslim. Buradaki lafız da Müslim'indir. Ve fi rivayetin lehu, Müslim'de şöyle bir ilave vardır. Feba'ase munadiyen yunadi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir tane münadi gönderdi. Ve o münadi de şöyle seslendi. As-salatu cami'a. Namaz toplayıcıdır, namaz toplayıcıdır, namaz cem edendir şeklinde insanları bu şekilde çağırması için Peygamber bir tane münadi göndermiştir. İşte bu da bazen cuma hutbelerinde eskiden bu minberler bayram namazlarında daha doğrusu söyleniyordu yani köylerde falan. Hatta fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında bile bayram namazlarında es-salatul cami'a şeklinde, yani namaza başlamadan önce bu şekilde söylenmesi geçmektedir bazı kitaplarda.
505 Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle, İbn Abbas'tan rivayet olunduğuna göre şöyle demiştir. İn hasefeti'ş-şemsu ala ahdi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fesalle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutuldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı namaz kıldı. Fekâme kıyâmen tavilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzunca kıyamda durdu. Nehven min kıraati suretil Bakara. Yaklaşık Bakara suresinin uzunluğu kadar, yani kıraati süresi kadar ayakta durdu. Nehven yaklaşık. Sümme raka'a ruku'an tavilen. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir süre yine rükuya gitti. Sümme rafa'a fekâme kıyamen tavilen. Dikkat edelim. Yeniden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyama kalktı ve uzun bir süre yine kıyamda durdu. Bu artık ikinci kıyam oldu. Ve huve dûnel kıyamil evvel. Bu artık bu kıyam ilk birinci kıyam kadar değildi. Yani ondan biraz az durdu. Sümme raka'a ruku'an tavilen. Dikkat edelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer secdeye gitmedi. Tekrar rükuya gitti. Tekrar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir süre rükuya gitti. Ve huve dûne rükû'il evvel. Fakat bu rükû da önceki rükû kadar değildi. Sümme secede. Şimdi dikkat edelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki sefer rükû etti, iki sefer de kıyamda durdu. Ve bundan sonra secdeye gitti. Bu ve bu, yani secdeye gittikten sonra artık namazın bir rekatı tamamlanmış oldu. Sümme kâme kıyâmen tavilen. Tekrar ayağa kalktı, uzun bir kıyamda durdu. Ve huve dûnel kıyâmil evvel. İşte bu da yine önceki kıyam kadar, önceki rekattaki kıyam kadar değildi, daha azdı. Sümme reka'a rükû'an tavilen. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekrar uzun bir süre rükuya gitti. Ve huve dûne rükû'il evvel. Yine bu da önceki rükû kadar değildi. Sümme rafa'a, daha sonra kalktı. Fekâme kıyâmen tavilen. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayakta uzun süre kıyamda durdu. Ve huve dûnel kıyâmil evvel. Yine bu da bir önceki kıyam uzunluğu kadar değildi. Yani daha azdı. Sümme raka'a rükû'an tavilen. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir süre yine rükuya gitti. Ve huve dûne rükû'il evvel. Yine bu da önceki rükû uzunluğu kadar değildi. Sümme secede. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secdeye gitti. Sümme sarafe. Daha sonra namazdan ayrıldı. Ve kat tecelleti şemsu, artık güneş açılmıştı. Fakat ben nase, bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hutbe verdi, hutbe okudu, hitap etti. Bu hadis-i şerif muttefakun aleyhtir. Burada geçen lafızlar, ifadeler Buhari'nin kitabından alınmış şekliyledir.
İşte bu rivayette de, yani İbn Abbas rivayetinde de biz küsuf namazının iki rekat, her rekatta iki sefer kıyamın, iki sefer rükûnun ve iki seferde secdenin yapıldığını biz görmüş olduk. Yani demek ki iki rekatın birinci rekatında bu kadarsa toplamda dört kez olmuş olur. Yani iki rekatlı bir küsuf namazında. Ama burada bir önemli bir nokta da var. Onu da söyleyelim, öyle geçelim. Az önceki rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küsuf namazında cehri olduğunu, yani kıraati cehri, yani sesli okuduğunu görmüştük. Yani namazı sesli olarak kıldırdığını. Fakat burada ise ravi diyor ki فَقَامَ قِيَامًا طَوِيلًا نَحْوًا مِنْ قِرَاءَةِ سُورَةِ الْبَقَرَةِ. Yani Bakara suresinin uzunluğu kadar, yaklaşık o kadar diyor Peygamber kıyamda durdu. Yani burada yaklaşık dediğine göre eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cehri okumuş olsaydı ravi derdi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bakara suresinin falan falan ayetlerini okurdu derdi. Ama burada bir şey vardır, süreyi ifade etmek için yani bir ifade vardır ki buradan alimler işte bu küsuf namazının sessiz okunduğunu ifade etmişlerdir. Yani bu rivayete göre. Ve diğer rivayetle devam edelim. Ve fi rivayetin li Müslim, Müslim'in rivayetinde salla hine kesefetiş şemsu semani rakaatin fi arba'i secedatin. Müslim'de şöyle geçmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 8 rekatta, yani 4 secdede 8 rükû yaptı. Yani 4 secdede 8 rükû yaparak güneş tutulmasından dolayı namaz kıldı şeklinde ifade etmektedir. İşte burada da bu rivayette de biz iki rekatlı namazda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 8 tane rükû yaptığını, 8 rükû yaptığını görmüş oluyoruz ki demek ki yani küsuf namazının bariz, yani dikkat çeken önemli yani noktalarından bir tanesi yani rükûların fazla olmasıdır. Ve an Ali misli zalik, işte Hazreti Ali'den buna benzer. Yani 8 rükû ve 4 secdeli şeklinde buna benzer bir rivayet nakledilmiştir. Yine Hazreti Ali'den gelen bir rivayet an Cabir'in radıyallahu anh salla sitte rakaatin bi erba'i secedatin, Cabir'den rivayet olunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 4 secde ile 6 rükûlu namaz kıldı. Yani burada da ise rükûların sayı yine nedir? 6'dır. Az önce 8'di. Burada ise 6. Daha önceki rivayetlerde ise 4'tür rükû sayısı. Yani gördüğümüz üzere yani bu konuda rükûların sayısı konusunda farklı rivayetler vardır.
Ve li Ebi Davud an Ebi Ubey ibn Ka'b'in, Ebu Davud'dan Ubey bin Ka'b'dan, Ebu Davud'un Ubey bin Ka'b'dan naklettiği bir rivayet var. Salle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldı. Feraka'a hamse raka'atin. Bu sefer 5 rükû yaptı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve secde secdeteyni ve iki seferde secde yaptı ve feale fi saniyeti misli zali ve ikinci rekatta da aynı, yani 5 rükû ve 2 secde ile namazını kıldı şeklinde ifade olunmuştur. Yani gördüğümüz üzere yani rükûların sayısı konusunda farklı rivayetler vardır. Ama secdelerin sayı tüm rivayetlerde aynıdır. Yani her rekatta 2 secde yapmıştır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Toplam 4 secde olmuş olur. Ama rükû sayıları ise farklıdır. İşte bu konuda da farklı rivayetlerin olduğu anlaşılmaktadır. 510 Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle, İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet olunduğuna göre şöyle demiştir. Mâ hebbet rihun qattu illa cesen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ala rukbetihi ve kâle. Yani ne zaman ki bir rüzgar esse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dizlerinin üzerine çöker ve şöyle derdi. Allahümme ec'alha rahmeten ve la tec'alha azaben. Allah'ım bu rüzgarı rahmet et, rahmet kıl. Bu rüzgarı azaba dönüştürme şeklinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şiddetli rüzgardan veya rüzgardan Allah'a bir anlamda sığınardı, rahmet isterdi, rahmet talebinde bulunurdu.
Cetve çökmek mi hocam?
Evet, cesse şeklinde dizüstü çökmek demektir. Rukbetun zaten bellidir, diz üzeri. Bu hadis-i şerifi İmam Şafii ve Tabarani rivayet etmektedirler. Yine ve anhu, yani İbn Abbas'tan rivayet olunur. Ennehu salle fi zelzeletin sitte rakaatin, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir zelzeleden dolayı, bir depremden dolayı 6 rekatlık bir namaz kılmıştır. Sitte rakaatin, ya estağfurullah, sitte rakaatin 6 tane rükû yapmıştır. Ve erba'a secedatin ve 4 tane de secde yapmıştır. Yani 2 rekatlık namazda. Yani 2 rekatlık namazda 4 defa secde, 6 seferde rükû yaparak işte zelzeleden dolayı da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle namaz kılmıştır. Demek ki sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu şekilde namaz kılması sadece güneş ve ay tutulmasından dolayı değildir. Diğer, işte burada deprem örneğini görmekteyiz. Zelzele ve depremden dolayı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu şekilde namaz kıldığı vakidir, gerçekleşmiştir, olmuştur. Ve kâle hâkeze salâtul âyâti ve şöyle demiştir. Ayet namazları bu şekildedir demiştir. Ayet namazları, ayetten maksat yani Allah'ın, yani insanlar, yani Doğal hadiseler diyelim bunlara. Yani güneş tutulması, ay tutulması, deprem olayı veya sel felaketleri, işte bunlardan dolayı ayet namazları kastolunur bunların tamamı. Yani ayet namazları bu şekilde kılınır diye bildirmiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahul Beyhaki, bu hadis-i şerifi de Beyhaki rivayet etmektedir. Ve konumuzun sonuna geldik. Tek bir cümle var burada. Onu da okuyalım. İnşallah bu konumuzu bu şekilde bitireceğiz. Ve zekera Şafii an Ali radıyallahu anh, İmam Şafii Hazreti Ali'den mislehu, bunun bir benzerini nakletmektedir. Dune ahirihi, fakat son cümleyi İmam Şafii orada zikretmemiştir. Yani ve herkese salatul ayati kısmını burada İmam Şafii zikretmeden aynen nakletmektedir. Böylece güneş tutulmasıyla ilgili bu bab başlığında hadis-i şeriflerini okuduk, anlamaya çalıştık. Kısaca olarak bitirmeden önce bir mezheplerin bu konudaki bir değerlendirmesi vardır. Onu söyleyeceğim inşallah ve böylece konumuzu bu şekilde bitireceğiz. Şimdi biz az önce küsuf namazını, yani güneş ve ay tutulmasından dolayı genel anlamda güneş tutulmasını gördük ama dolayı kılınacak namazların Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından rükû ve secdelerinin sayını gördük burada, sayısını gördük, kıyamlarının sayısını gördük. Şimdi bu konuda mezhepler arasında farklı değerlendirmeler vardır. Hanefi mezhebi güneş ve ay tutulmasından dolayı kılınacak namazların normal, yani diğer nafile namazda iki rekatlık nafile namazı şeklinde kılınacağını belirtmişler. Yani biz diyelim bir sabah namazının iki rekat sünnetini düşünelim. Sabah namazının iki rekatlık sünnetini biz hangi şekilde kılıyorsak bu küsuf namazını da o şekilde kılarız diye Hanefi mezhebinin genel kabul ettiği görüş budur ama Hanefi mezhebinin içinde de bu konuda farklı görüşleri benimseyenler vardır. İşte İmam Muhammed tarafından yanlış hatırlamıyorsam. Ama cumhura göre, cumhurdan maksat diğer üç mezheptir. Yani İmam Malik, İmam Şafii ve Hanbeli mezhebi alimleri. Bu alimlere göre ise küsuf namazı iki sefer kıyam, iki sefer kıraat, iki sefer rükû, yani her tek rekattan bahsediyorum şu an ben. Yani her rekatta iki sefer kıyam, iki sefer kıraat, iki sefer rükû ve iki sefer secde olmakla iki rekata vurduğumuzda toplamda her rekatta 4 olacak bunlar. Bu şekilde kılınmış olacağını bizlere bildirmektedirler. Yani mezhep alimlerinin, yani bu cumhurun kabul ettiği küsuf namazının kılınış şekli bu şekildedir. Ama her iki mezhep, yani tüm mezhepler ise toplam rekat sayısının ise 2 olduğunu herkes bunda icma etmiştir. Rekat sayısı aynıdır.
Ama rükuların, kıyamların, kıraatların ve secdelerde de ittifak vardır. Sayısında ihtilaf vardır. Diğer konularda ise farklı görüşler benimsenmiştir. İnşallah ki bu şekilde belki biraz fikrimi bilmiyorum anlatabildim mi? Ama inşallah ki anlaşılmıştır. Anlaşılmayan yer varsa da zaten bu konuda hem internette bilgi alınabilir hem de zaten fıkıh kaynaklarına, ilmihal kitaplarına bakılırsa bu konuda yeterli bilgi alınabilir. Böylece dersimizi bu son bilgiyi de aktardıktan sonra bu şekilde bitirelim. Allah Teala okuduğumuz hadis-i şeriflerin feyzinden, bereketinden bizleri istifade edenlerden eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
Seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi.